İnsan yaratılanların en şereflisidir. Masum değildir. Peygamberler ve böylesi garipler müstesnadır bu durumdan. Peygamberler ismet, yani doğruluk sıfatına haiz olduğundan günahtan mahsumdurlar. Böylesi gariplerse Allah'ın özel inayetine mazhar olduklarından üzerimize yağan yağmur, yani bereket, sadece bizim için düşmez yeryüzüne. Allah'ın sessiz mahlukatı olanlar, onların da hakkı vardır yeryüzünde. Allah hepimize akıl vermiş. Düşünün. Ya şu kimseye zararı olmayan hayvancağıza uğursuz diye zulmetmek merhamete sığar mı? Peki ya şu kendi halinde yaşayan Adem'in içine şeytan nasıl kaçmış olabilir? Madem ki şeytan bütün kötülüklerin müsebbibi, siz ne vakit böylesi bir garibin elinden kötülük gördünüz?